Evet, günaydınlar, hayırlı sabahlar. Sağ olun, Sayın Valim. Günaydın, hayırlı sabahlar. Başkan nasılsınız, iyisiniz? Nasılsınız, iyisiniz? Nasılsınız? Süleyman Mustafa Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sağ olun, Sayın Valim. Tamam abi. Bunların kullanmasına hiçbir şey yok. Otomatik her şey. Bir şeye basıyorsun gidiyor. Bir de sen öğreteceksin. He? Bakalım bakalım.
Sıkmak cinsi tohumluk arpa kaynaklı.
Sayın Valim, bu biçtiğimiz yerde.
Sunuyoruz. Çiftçi arzu ederse e, lisans yapıyor, buğday ve arpasını.
İstiyorsa götürüyor.
İstiyorsa da götürebilir efendim.
Evet. Bir ihtiyacının on beş kat fazlasını üreten bir fabrika. Ne demek? Üretime en önemli şey. Mustafa Kemal Atatürk.
Tarım İl Müdürümüz yanımda. altmış civarında mühendisim var. Bir sürü veteriner hekimim var. Müdürüme talimatı verdim arkadaşlar. Biz üreten köye gerekirse mühendisimizi ilişkilendireceğiz. Diyeceğiz ki hububat konusunda üç mühendisimiz var. Ahmet, Mehmet, Ayşe. Bu üç kızımız sadece hububat işine bakıyor. Hangi? İşte Akpazar beldemizde bu iş yoğun. Bu mühendis sen Akpazar'ın muhatabı sensin kardeşim. Doğrudan seni bulacaklar, beni aramayacaklar, il müdürünü aramayacaklar. Biz ekiplerimizi, üç tane adamımız arıcılıkta uzman olacak. Arıcılarla, Arıcılar Birliği'yle, arıcılarla uğraşacaklar. Bu şekilde bir hizmet anlayışına döneceğiz. Yani biz üretenin yanında olacağız. İkincisi, şimdi bugün burayı üreten bir fabrika kuran bir vatandaş var. Biz yeni bir fabrika kurmak istesek, abi Ahmet'in oğlu da bir fabrika kursak, böyle bir şey yok. Kim üretiyorsa ona destek vereceğiz. Bir tarla başarmışsa ikinci tarla istiyorsa ikinci tarlayı vereceğiz. Biz başaran ve üreten insana destek vermemiz gerekiyor. Ayıp olmasın, herkese verelim dediğimizde ortada kalıyor işte. Yaptığımız yatırım boş gidiyor. Şimdi bu anlayışla tarım konusuna da sahip çıkacağız. Bugün buraya gelişimizin bir sebebi de tarıma da dikkat çekmek istiyoruz. Bundan sonra on beş yirmi günde bir Tarım İl Müdürümüz bize tarımla ilgili programlar hazırlayacağız. Geleceğiz, tarımla ilgili konuşacağız, vatandaşımızı bilgilendireceğiz. Mühendislerimiz oralarda görevlendirilecek. Artık muhtarımızın muhatabı, çiftçimizin muhatabı doğrudan mühendisimizin telefonu cebinde olacak. Gece gündüz lazım olduğunda arayacak onu. Ya böyle bir şeyle karşılaştık, ne yapmamız lazım? Bu şekilde bir çalışma içerisinde olmamız lazım. Yoksa kendi dairelerimizde, makamlarımızda yetmiş tane mühendis çalıştırmışsınız boş arkadaşlar. Vatandaşlarımızın arası işlenmiyorsa burada çalışıyoruz demenin bir anlamı yok. Burada bir teşkilatımız varlığından bahsetmememiz lazım. Bak bir sürü muhtarımız var. Sizler bu şehrin önderlerisiniz. İleri gelenlerisiniz. İnsanları yönlendireceğiz. Bize yardımcı olacaksınız. Bizi yönlendireceksiniz. İhtiyacımızı ortaya koyacaksınız.